Merhaba çocuklar. Bugün sizinle tekrardan bir hikaye dinletisine birlikteyiz. Ee, hikayemizin ismi Zeliş Sağlıklı Beslenmeyi Öğreniyor Çocuklar. Ee, ama hikaye dinletimizden önce, hikayemizden önce sizlerle gece gündüz oyunu oynamak istiyorum. Biliyorum ki hepiniz e, biliyorsunuzdur gece gündüz oyunu ama daha keyifli bir hale getirmek istiyorum ben sizinle. O zaman hazırsanız başlayalım. Anlatayım size. Gece dediğimiz zaman kafamızı masanın üstüne koyuyoruz. Gündüz dediğimizde kaldırıyoruz. Gece, gündüz. Gece, gündüz. Tamam mı çocuklar? Hazırsanız başlıyorum. Gece, gündüz, gündüz, gece, gece, gündüz, gündüz, gece. Eminim ki böyle yanılanlar vardır, kafasını kaldıranlar falan vardır. Videolarınızı bekliyorum. Ee, tekrardan devam etmek istiyorum. Gece, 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 gündüz, gündüz gece, gece gündüz, gündüz gece. Evet çocuklar, oyunumuz burada, gece gündüz oyunumuz burada sona erdi. İsterseniz hikayemize geçiş yapalım. Koltuklarınıza, sandalyelerinize oturun, ellerinizi çiçek yapın. Zeliş her sabah olduğu gibi yine erkenden kalktı. Yatağını topladıktan sonra banyoya gidip elini yüzünü yıkadı. Zeliş için bugünün diğer günlerden bir farkı vardı. Zeliş annesinin yanına giderek ona kocaman bir öpücük verdi. Bugün arkadaşı Burcu geleceği için neşesi yerindeydi. Burcu ile Zeliş'in gizli bir planı vardı. Tabii bu plandan annesine bahsetmedi. Çünkü ona sürpriz olmasını istiyordu. Annesi Zeliş'e harika bir kahvaltı hazırlamıştı. Ama Zeliş'in kahvaltı yapmaya hiç niyeti yoktu. Çünkü Zeliş, Burcu'nun bir an önce gelmesi için sabırsızlanıyor ve heyecandan yemek yemek istemiyordu. Annesine, "Anneciğim, bu sabah kahvaltı yapmasam olur mu? Hem Burcu geldiğinde onunla birlikte öğle yemeği yemeği, yemeği yeriz" dedi. Annesi Zeliş'e, "Zeliş'ciğim, kahvaltı en önemli öğündür. Kahvaltı yapmadan yeni bir güne başlarsak yorgun ve halsiz düşeriz. Hem ne güzel ikimiz seninle bir yandan kahvaltı yapar, bir yandan da sohbet ederiz" dedi. Zeliş annesinin sözünü dinleyerek kahvaltısını yapmaya başladı. Özellikle böyle bir günde annesini üzmeye hiç niyeti yoktu.
Annesi daha sonra sözlerine devam etti. Zelişciğim, bizler sağlığımıza çok dikkatli etmeliyiz. Çünkü hasta olmak gerçekten hiç kimsenin isteyemeyeceği bir şey. Hasta olmamak için de hamburger, sosis, şeker ve çikolata gibi yiyecekler yerine bize enerji verecek, bizi hastalıklara karşı koruyacak ve gelişimimize katkıda bulunacak yiyecekleri tercih etmemiz lazım. Zeliş annesini dinledik, dinledikçe ona hak verdi. Büyümek ve gelişmek için sağlıklı ve vitaminli yiyeceklerden yenilmesi gerekiyordu. Zeliş kahvaltısını yaptı, sütünü içti, artık kendini daha iyi hissediyordu. Sonra da pencerenin önünde arkadaşını beklemeye başladı. Zeliş bir yandan da annesine yapacağı sürprizi düşünüyordu. Çünkü bugün annesinin doğum günüydü. Anneciğini dünyalar kadar seviyor ve onu çok mutlu etmek istiyordu. Zeliş annesinin bir önceki doğum gününde boncuklardan kolye yapıp hediye etmişti. Annesi kolyeyi çok beğenmiş, o günden beri boynundan çıkarmamıştı. Zeliş'in annesine bu doğum gününde de çok güzel bir sürprizi vardı. Ama sürprizi hazırlamak için Burcu'nun gelmesi, annesinin de evden gitmesi gerekiyordu. Zeliş, Burcu gelene kadar yapacağım sürprizin malzemelerini hazırlayalım diye düşünerek doğru mutfağa gitti. Mutfak dolabından unu ve şekeri çıkardı. Başka ne lazım diye düşündü. Annesinden öğrendiğine göre biraz da yağ konulacaktı ve biraz da kabartma tozu. Zeliş dolaptan bir sürü sebze ve meyve ile karşılaştı. Sanki meyve ve sebzeler konuşmaya başlamış, sağlık için ne kadar faydalı olduklarını Zeliş'e anlatmaya çalışıyordu. Portakal bir adam öne çıkarak ben, beni özellikle kış aylarında yerseniz sizi hastalıklara karşı koruyabilirim. Elma portakal kenara iterek ben elmayım ve çok da faydalıyım. Özellikle A vitamini, vitamini deposuyum. Lahana heyecanla elmanın lafını kesti. Aman beni de ihmal etmeyin. Bende de B, C ve E vitamini var. Bu vitaminler sayesinde kansızlıktan kurtulur. Mide ve bağırsak hastalıklarınızı iyileş, iyileşir, iyileşir dedi. Annesinin akşam yemeği için hazırladığı yemeklerde konuşmaya başladı. Balık, ben en faydalı yiyeceklerden biriyim. Beni yerseniz hem çok zeki olursunuz hem de kaslarınız gelişir, güçlenirsiniz dedi. Tavuk da ben de en az balık kadar yararlıyım diye bağırdı. Bezelye, patates, havuç, biber, turp ve patlıcan da ne kadar faydalı olduklarını anlatmaya çalıştılar. Zeliş hepsini tam olarak anlayamasa da tüm sebze ve meyvelerinin vücuda faydalı yiyecekler olduğunu kavramıştı.
Zil çaldı. Nihayet Burcu gelmişti. Burcu ve Zeliş birbirlerini görünce çok sevindiler. Biraz oturup sohbet ettiler. Zeliş'in annesi alışveriş için dışarı çıktığında Zeliş ve Burcu sürprizi hazırlamak için hemen kolları sıvadılar. Burcu durumu biliyordu. Bugün Zeliş'in annesinin doğum günüydü ve Zeliş doğum günü pastasını hazırlayarak annesine sürpriz yapmak istiyordu. Burcu çok becerikli bir kızdı. Annesine yemek yaparken yardım ettiği için mutfak işlerinden anlardı. Zeliş bu yüzden Burcu'nun yardımını istemişti. Zeliş annesine çok güzel bir doğum günü pastası yapmak istiyordu. Hem vitaminli hem de sağlıklı olması için pastanın içine muz, çilek, elma ve üzüm koyacaktı. İlk önce un, yumurta, yağ ve şeker, şekeri bir tepsiye döktüler. Zeliş kabartma tozunu da unutmayalım diye Burcu'ya hatırlattı. Tüm malzemeleri hamur haline gelene kadar karıştırdılar. Hazırladıkları hamuru bir tepsiye döktüler. Tepsiyi fır- fırına koy, koy, koyma konusunda da babasından yardım istediler. Zeliş üzerindeki bluzu değiştirip annesinin onun için ördüğü kazağı giydi. Babası kek pişince fırından çıkardı. Kek kabarmış, kocaman olmuştu. Burcu ile Zeliş kekin üzerine meyve dilimleriyle süslediler. Artık pasta hazırdı. Zeliş Burcu'ya yardımları için çok teşekkür etti. Zeliş pastanın yanına babası ile dün gece yazdığı yazıyı iliştirmeyi de ihmal etmedi. Anneciğim, doğum günün kutlu olsun. Benim için yaptığın her şey için teşekkür ederim. İyi ki sen benim annemsin, dedi. Evet çocuklar, hikayemiz burada sona erdi. Sizleri kocaman öpüyorum. Bir dahaki hikaye dinletisinde görüşmek üzere.